Köy Mahallesi. Mahalle muhtarı burada mı?
Ben Mehmet Çakar, ben İnebolu'da çalışıyordum, buradayım. Burada e, inşaattaydım. O gün çarşambaydı. E, zaten perşembe gün buraya pazar kurulacaktı. Bütün buranın köyleri pazara iniyordu. Allah'tan ki yani e, çarşamba günü oldu, perşembe olsaydı daha zayıf büyük olacaktı. Çünkü halk e, kaçamazdı. Çünkü her şey on dakika içinde oldu. Ben çay kenarında çalıştığım için e, iş başını çıkarıp da aşağı inesiye kadar arabamı sel aldı. Ya buranın e, köyünü tam olarak bilmiyorum ama en az yirmi yirmi beş köylü inerdi buraya.
Bugün sonra bir gün sonra olsaydı daha başka bir can kaybı olacaktı. Benim arabamı sel getirdi. Ben canımı zor kurtardım.
Burada inşaat işine ilgileniyoruz. Dış cephe montalamacıyız biz. Kaybımız yine çok ama e, o gün olmuş olsaydı e, yaklaşık yirmi yirmi beş tane köy var. Bunun en az on on beş tanesi buraya alışverişini, işte temel gıda ihtiyaçlarını karşılamak için buraya iniyor. Şu gördüğünüz yer, şu bir binadan sonrası hep komple pazar. Burada işte çocuk eğlence alanı vardı burada. İşte çarpışan arabalar falan. Ya e, hem çok üzgünüz hem bir yandan da seviniyoruz. Çünkü e, bir gün sonra olmuş olsaydı çok daha acı kayıplarımız olacaktı. E, bu yönden biraz seviniyoruz ama tabii dediğim gibi acımız büyük. Bir sürü kaybolan kardeşlerimiz var, abilerimiz var, ablalarımız var. İşte ilçenin e, coğrafi yapısı değişti. Ya yüzyıllardır tamam sel oluyordu falan. En fazla büyüklerimizin anlattığına göre çarşı içinde bir iki dükkana su basıyordu en fazla. Ama bu seferki öyle bir şey oldu ki bütün ilçeyi yuttu. Yani şu gördüğünüz komple ova şeklindeki ilçeyi komple su girmeyen ev yok. Komple yuttu gitti. Üzgünüz. Ya e, film gibi geliyor yani, ne hissedip ya o an işte aileni düşünüyorsun, işte nereye kaçarım diye düşünüyorsun. Sen kaçıyorsun, su peşinden kovalıyor. İşte e, senin gibi insanlar acaba ne yaptı diyorsun. Kendini yüksek yere attıktan sonra eşini dostunu arayarak hani bilgi almaya çalışıyorsun. İyi misiniz, değil misiniz? Ne yaptınız, kaçabildiniz mi, edebildiniz mi? Büyük bir kaos ortamı var. Başka hissedebileceğim başka hiçbir şey yok.